She call me Luda, bitch, I roll out with my shooters. She wanna fuck me in a Plymouth Barracuda. I got my gun on, yeah, she know I'm.
HassKor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Korkut.
Ben Hasan.
Bugün sizlerle birlikte yeni bir video daha çekiyoruz abi. Ormanda Trundle oynuyorum. LCS seçim Trundle. Hasan da tabi soloda yine saçma sapan hero'lar alıyor. Bak şuna bak. Bak bak.
Diyerek oyun kazanacağım.
Hareketlere bak. Bak bak bak.
Ha.
Karıştır karıştır salla karıştır. Öyle diyordu değil mi bu? <laughs> Çalkala ama karıştırma. Evet abi şimdi başıma bir olay gelmeden hayırlısıyla. Trundle yakında ölen rakip azami canının %20'ne kadar da iyileşir. Vay. Bunun pasifi bu muymuş lan?
<laughs> O kadar Trundle oynadın, yeni mi fark ediyor?
Kanka yakında eğer ki birisi ölürse can kazanıyormuşum. Değişik bir pasif. Artık Diana erken oyunda hoplayıp zıplayabiliyor ya, o kötü oldu ya.
Hmm.
Ne güzel gank gidip gidip kesiyordum onu genelde. Geldim abi. Geldim lan. Vur vur vur, daha sert vur. Flash aldık ki biz senden. Nice. Diana'nın flash yok. Önce şunu mu alsam ya? Karar veremedim bir türlü. Ama Sejuani şey yapacak. Aptal. Hadi onu bir hoplat geriye doğru.
Bu LoL'ün gireceğim yaklaştığı an.
Tamam hadi.
Büyük ihtimal Lura totemli kanka, yaklaşmıyor. Normalde yaklaşması lazım.
Bak bak bana dolacaklar. Bana dolacaklar. Gel. Aynen totemli.
Gel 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 gel.
Kanka kimi alacaksın?
Kanka hiç manam kalmadı.
Tamam. Qiyana da geliyor ama. Canım biraz az. Burayı görüyorlar abi.
Biraz.
Kanka bölerim bunları aslında ben ikiye. Yani ayırırım E ile. Aa gel, E'si yok.
Kanka yaklaş.
Hay Allah.
E'si nasıl oğlum?
Güzel ya orası, sıkıntı yok. Qiyana da ölmedi. Dur lan.
Tamam.
30 saniye sonra Akali diye bir karakter yok.
Bak doğru söylüyor bu arada Qiyana. Üstünde item yok. Tek atıyor yani. Çok mantıklı, düzgün bir cevap yani. Şu saçmalıkları hala Riot düzeltmedi yani. Adam yani sadece bir tane şununla mı tekliyor yani? Acaba bota gitsem bir şeyler yapar mıyız? Ya da direkt çaktırmadan ejderi alsam. Bunda da harbi harbi W'su çok ihtiyaç ya bu karaktere. Çok lazım olan bir şey. Nice. Şunu kessene kanka. Kankacım. Slowladım onu. Ay. Şurayı da ittirelim.
Aa ben Q açmamışım ya.
Güzel oldu ya. Aha. Bak burada savaşırız kanka. Ultim de var.
Kanka benim hiçbir şeyim yok. Ultime 30 saniye. Ultisiz kağıt gider olur.
540.
Kanka bu arada Akali gelecek buraya. Geliyor. Yapma öyle bir hata. Şurada mı var?
Vur Akali'ye.
Ayağına da geldi.
Ah. Qiyana.
Gel de zorlamasak.
Ama kaç kere nerflediler biliyor musun çarı? Özellikle E'sini. 700 kere falan nerflediler adamı. Abi bu... Selamünaleyküm. Hadi görüşürüz yavrum. Swain'in flash'ı yok. Ne kadar güzel bir çar bu ya.
Anamın. Ulti.
Kim attı?
Ve şey. Seju.
Tamam.
Teleport.
Bayağı word abi burası. Kuleyi de alırız.
Ultisi yok. Bakalım.
Hayır. Minyon bitmiş. Diyorum kankacığım. Hadi yavrum ona bir şeyler yap.
<laughs>
Hep siz mi yapacaksınız lan? Sen her şeyini atarsan ben de atarım.
Ha, hepsi yapacağını.
Aa bende kaldı.
Ben Lane'i ittirip geliyorum buraya. Hemen.
Vadiye mi? Kanka burada totem var. Akali burada. Gel. Kanka Akali. Hasan.
Geldim.
Ama Hasan.
Dayana geliyorum.
Hala Diana'yı teklerim hacım.
Abi.
Aa Sejuani aşağıda.
Ben bu Vayne'i yakalarsam keserim yani.
Daha sert vur. Daha sert vur. Artık benim krallığımdasın. Hadi bakalım.
Bana yardıma gelecek biri olursa keserim bunları.
Vade aldım. Ya da benim Blue'uma gittiler. Yaklaştım. Çok yakınım. Almışlar.
Ejderdeler.
Ejderdeler. Çok yakınım kanka. Koş. Dibindeyim. Vur o Vayne'e vur.
Kanka daha ne yapayım?
Tamam tamam iyisin.
He. O bana kaldı. Titreyerek bin kazandıran çar ya.
<laughs> Aynen. Vade var. Açalım. Hemen şunu da yazalım.
Abi bu solo da mı?
Daha sert vur. Daha sert vur. Daha sert vur. Hadi eyvallah. Tamam.
Bir alamet mi?
İkinci vade çıkmıyor.
Kanka ultim yok. Ultim yokken ben kağıdım. Hiçbir şey yapamam yani.
Ya arkadaş bunu... Geldim la geldim la.
Aa.
Dayan oradan çıktı.
Şimdi de Morello.
Gel lan buraya.
Kanka free kill geldi. Aa!
Yavaş yavaş oğlum, bunlar benim, alo. Ha.
<laughs>
Nasıl vuruyorlar lan?
Kanka bu fight var ya, beni tutamazlar.
Efendim.
İçlerinde dolanacağım.
Ben bir ruh gömleği alayım. Şu pahalı item bir bitsin de.
Ben Morello'yu bir alayım. Swain, Vayne, Diana, Akali hepsi can çekiyor. Bunlardan dolayı.
Aa, bu haritada kimse gözükmüyor abi.
Ejder çıkacak.
Aynen.
Ejder Savaşı için hiçbir şeyim kalmadı.
Ejderdeler ya lütfen ama ya.
Gel bile bir şey yapmıyor.
Arkadaşlar. Alo. Kankiler. Allah belanızı vermesin be. Salak salak soloya çıkıyorsunuz be.
Geliyorum oraya. Yürüyor.
Kanka sen öldün. Ve şu anda maçı sattın.
Ben mi?
Evet.
Öldüysem helal olsun kanka bana.
Geldim. Geldim geldim geldim. Onu alırız. Za. Gel. Gel baron.
Ben ölmüş müydüm?
Gel baron. Aha. Vururuz oğlum, vururuz kafasına kafasına. Gel baron. Şurada hiç görüşümüz yok. Haberiniz olsun da. Abi arayıcı aldım bu sefer de. Görüş yok.
Pink Ward aslında.
800 vuruyor çarpım. Lan çık, öldün.
Kanka. Aa, ben kaçtım. Nasıl fight'tı orası ama?
Ben gelmesem görürdüm ben seni.
Nasıl geçtim? Kanka yine kesmiştim ki Diana'yı.
Sadece Diana'yı kesmiştin ama.
Tamam ölmemiştim de çıkmıştım oradan.
Nasıl vuruyor oğlum kütüklen tan tan tan. Şimdi ben ne alsam ki ya? Ruh gömleği alayım bence, değil mi?
Ha, sen bilirsin.
Bir ruh gömleğimiz var ya.
Kanka her şeyim var var ya bu savaşta.
Oğlum bunu kim aldı ya?
Vallahi bende blue var ama Diana'dan ya da Seju'dan var.
Blue değil kanka, kurt ya.
Kanka ben giriyorum buraya.
Girme, ben yokum.
Yaklaşırlarsa az da.
Ben yokum, ben yakınım. Ben yakınım. Haydi. Haydi.
Flash'ı yok bunun. Tamam. Lale'ye bak. Ya şu adama da penta aldıracağız ha.
Ne oynadım be orayı.
Zor lan. GG.
GG.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.